Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Çavdaroğlu. Bugünkü dersimizde PHP ile MVC Framework projemizin ikinci videosunu devam edeceğiz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden NetBeans'i açıyorum. Ondan önce hemen bir bakayım. WAMP server'ımı çalıştırıyorum. Evet diyorum. Ve NetBeans'i açıyorum arkadaşlar. Size NetBeans ile ilgili ufak birkaç şey daha göstereyim. Hani belki lazım olur bu. Evet, NetBeans'i açtığımda direkt projem geldi. Yani kaldığım yerden devam ediyor. Şöyle bir seçeneğimiz var. Bunu göstereyim. Mesela projeyle işiniz bitti, çalışmanız bitti. Sağ tıklıyorsunuz projeye, close diyorsunuz. Close dediğinizde bu projeyi kapatıyor ve burada bir daha göstermiyor. Ne zaman nasıl açacaksınız peki bunu? Sağ tıklayıp Open Project dediğinizde burada size projelerin bulunduğu yeri gösteriyor. Buradan MVC ismindeki projemizi seçtik ve buraya ekledik. Bunu nasıl kullanırsınız? Yani niye ihtiyacınız olabilir? Birden fazla projeyle çalışırken kafanız karışmasın diye diğerlerini kapatabilirsiniz. Sadece çalıştığınızı kullanabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Nerede kalmıştık en son? En son bir index PHP oluşturmuştuk arkadaşlar. Şöyle bakayım. Klasörlerimizi oluşturmuşuz. Evet. Şimdi index PHP'ye <coughs> affedersiniz. Index PHP'ye kaldığımız yerden devam edelim. Index PHP'yi açıyorum. Evet, ben size daha önceki derste bahsetmiştim. Biz index PHP ile ne yapacaktık? Bootstrap class'ımızı çağıracaktık. Böyle yekten class'ları yazarak başlamayacağım. Öncelikle mantığını bir normal programlamayla anlatacağım. Ondan sonra bunu Object Oriented hale çevireceğiz. Şimdi öncelikle URL'i bir alalım. Şöyle ben bir açayım Google'ı, Google Chrome'u. Localhost localhost slash MVC demiştim. Değil mi? Doğru. Şimdi arkadaşlar, ben URL yapım için size şöyle bir örnek vermiştim. Bizim URL yapımız şu şekilde olacaktı. Kontrol ismi, controller ismi, metod ismi ve parametre demiştim. Ama biliyorsunuz bunu bu şekilde yazdığımız zaman ilk başta kontrol ismi isimli bir klasör arayacak hostum benim. Değil mi? Bunu ilk videoda ben anlatmayı unutmuşum. Bunu hemen anlatayım. Biz get parametresi, get metoduyla bir parametre gönderiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapacağız o yüzden. Şunu keselim. Index.php bizim çalıştırdığımız dosyamız. Buna da nasıl soru işareti koyuyorduk? URL isminde İçinde kontrol ismi, metod ismi ve parametre ismi olan bir değişken gönderiyorum arkadaşlar. Yapım bu şekilde. Daha sonra bu yapıyı şuna çevireceğiz. Şurayı keseyim. Şu hale getireceğiz. Htaccess kodlarımızla htaccess dosyası ekleyeceğiz. Bu hale getireceğiz ama şimdi o zamana kadar şu şekilde devam edeceğiz. Ne oldu? Ben get metoduyla URL isminde bir parametre gönderdim. Bunun içinde slashlarla ayırma yapacak Bootstrap fonksiyon, Bootstrap class'ım. Şimdi ben bunu gönderdim arkadaşlar. Şu an aldım. Index PHP ile URL'i bir alayım ben. URL eşittir get URL. Echo URL diyelim. Ekrana yazdıralım bir. Evet, F5 dediğimde bana ne oldu? Bakın, kontrol ismini verdi, metod ismini verdi ve parametre ismini verdi. Şimdi ben ne dedim? Bizim sistemimiz nasıl çalışacak? Kontrol ismini alacak, metod ismini alacak, parametre ismini alacak. Ayrı ayrı değişkenler halinde alacak. Ve kontrol ismini alıp bu isimdeki controller var mı diye kontrol edecek. Hemen yapalım. Echo'yu siliyorum. URL'i aldım. Varsayalım ki şimdilik güvenlik kontrolü yapmayacağız. İlerleyen zamanlarda yapacağız. URL'i aldım. Şimdi URL'i URL eşittir. Hatta URL demeyeyim buna. Yeni URL eşittir. Explode metoduyla, explode fonksiyonuyla bunu bölüyorum arkadaşlar. Nedir benim bölmek istediğim seçenek? Slash'lara göre ayır diyorum. Ve neye ayıracak? URL'i. Doğru mudur? Doğrudur. Şu anda explode burada URL'i ayırdı ve dizi olarak attı yeni URL değişkenine. Şu an yeni URL bir dizi. İçinde kaç tane seçenek var? Kaç tane alan var? Ona bakalım hemen. Dizileri print r komutuyla yazdırıyorum. Evet, hemen dizi olduğunu anladı zaten NetBeans'te. Şu an bakalım. Dizi olarak bölecek mi? Ne dedim ben? Kontrol ismi, metod ismi, parametre ismi. Evet, yenilediğimde dizi olarak gönderdi. Dizinin 0. bölümünde kontrol ismi yazıyor. 1. bölümünde metod ismi, ikinci bölümünde de parametre. Yani ben artık şunu şu şekilde kullanabilirim. URL'i yeni URL 0 dediğimde bunu controller ismi olarak kullanabilirim. Bunda herhangi bir problem yok. Veya 1 dediğimde metod ismi, 2 dediğimde de parametre olarak kullanabilirim. Artık bunları rahat rahat yapabiliyorum. Bunlarda bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi şöyle bir durum olabilir. Bunu da yapalım. Şimdi ben buraya bir slash daha koyarsam ama sonuna boşluk koy, sonuna herhangi bir şey yazmazsam bizim explode metodumuz bunu da ayıracak. Şöyle gördüğünüz gibi üçüncü alanı oluşturdu, boş olarak koydu. Bunu nasıl aşacağımızı hemen size göstereyim.
Bunun için rtrim fonksiyonunu kullanıyorum. Şuraya yazacağım onu. Rtrim sağ taraftan temizleme yapacak. URL eşittir rtrim. Evet. Neyi değiştirecek? URL'i. Peki neyi silecek? URL'den silecek. Hangi karakteri temizleyecek? En sağda bulunan slash karakterini temizlesin istiyorum. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi aynı işlemi enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi 3. alan gitti. Buraya bir şeyler yazarsam o alan gelecek ama. Gördüğünüz gibi, ama boşluk varsa o alan gelmeyecek. Şöyle slashlar koyarsam yine gelmiyor gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde artık sağlıklı bir şekilde alabiliyorum. Yani şu şekilde de aynı işlem oluyor. Slash koyarak da aynı işlem oluyor. Evet, ilk yapacağım iş ilgili controller'ı çağırmak. Yani ben ne dedim? Yeni URL demeyeyim şunu arkadaşlar. <clears throat> Buna da URL diyeyim. Şöyle yapalım. Dolar controller ya da cname diyeyim. Cname eşittir. Ne dedik? URL'in 0. kutusu olacak. Dolar mname varsa ya da bunları böyle yapmayalım ya biz. Kontrollerini yapmayacağım çünkü şimdi ben. Evet. Ne dedik? URL'i parçalayacak, bölecek dedik. Şurası bizim Bootstrap class'ımız olacak aslında. Bunu class'a döndüreceğiz daha sonra da. URL'i aldı, şu an böldü. Şimdi controller'ı çağıracak. Yani sıfırda olan şuraya yazdığım controller ismine yazdığım controller'ı çağıracak. Bunu da nasıl çağıracak arkadaşlar? Çok basit. Controller'ları ne dedik ben? Ne dedim ben? Application klasörünün altında controllers klasörünün içinde tutacağım dedim. Bunun içine bir tane deneme isminde bir controller, deneme PHP isminde bir controller oluşturuyorum. Enter'a bastım. Evet, şimdi controller'ımız controller class'ı olacak. Bu deneme class'ı olacak. Class, baş harfini büyük yazıyorum. Deneme. Bir class oluşturuyorum. Hemen public function construct metoduyla bunu çalıştırıyorum. Echo deneme Controller'ı diyelim. <clears throat> Evet, şimdi deneme controller'ını oluşturdum. Yani ben buraya artık deneme yazacağım. O controller'a bu şekilde ulaşacağım. Değil mi? Deneme yazdım. Hop, ne yaptım ben? Deneme yazdım. Şimdi bu ilgili controller'ı çağırması için gerekli kodları yazıyorum. Öncelikle deneme PHP dosyamı buraya include etmem gerekiyor. Include. Bunu nasıl yapıyorum? Şu şekilde yapıyorum. URL 0.php başına da ne yazıyorum arkadaşlar? Application controllers slash URL 0.php, yani URL 0'ın tuttuğu değer bizim controller'ımızın ismi oluyor arkadaşlar. Şimdi include ettim değil mi ben bunu? Include ettim. Bakalım bir hata verecek mi? Vermedi. Demek ki başarılı bir şekilde gerçekleşti. Daha sonra hatayı da görelim. Mesela şeyi yanlış yazayım ben burada. Değiştireyim klasörün ismini. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bulamadığı için, böyle bir klasör olmadığı için hata verdi. Controllers tekrar diyorum ve şu an include etti. Yani şuradaki kodlarım şu an index.php'nin içine include edilmiş durumda. Arkadaşlar, MVC için mantığında aslında her şey ilk dosyanın içine veya ilk çağrılan dosyanın içine include ediliyor. Yani mantık bu. Zaten bizim yaptığımız bir şey bu. Yani MVC mantığıyla geliştirmesek de programlarımızı, projelerimizi her zaman bir dosyanın içine başka bir dosyayı include ediyoruz. Yani kolaylık sağlasın diye. Burada da çok farklı bir yöntem yok. Yani zaten yaptığımız şeyleri yapacağız yine burada. Sadece mantığı değiştirmiş biraz ki çalışmamız kolay olsun diye. Onu da yavaş yavaş anlayacağız. Biz ne dedik? Şu görselimizi açayım ben hemen. Evet. Şöyle. Ben ne dedim? Ziyaretçi URL'i gönderecek. Bootstrap bunu parçalayacak, bölecek ve ilgili controller'ı çağıracak. Ne oldu? Şu an ben ilgili controller'ı dosyama ekledim. Include ettim ve şimdi çağırma vaktim geldi. Controller bir class olduğu için class'ları nasıl çağırıyorduk? New parametresiyle, new anahtar kelimesiyle çağırıyorduk. Hemen çağıralım. Değişkene atıyorum. C değişkenine atıyorum. Controller'ı temsil etsin diye. New New dedim. Controller class'ımın ismi deneme. Ama index PHP'nin şuradaki kodlar bunun deneme olduğunu bilmiyorlar. Yani ben böyle bir şey yazmayacağım. Bu dinamik olarak gelecek. O da nereden gelecek? Yine bizim URL'imizden alacak bunu. Biz ne dedik? Dosya ismini de buradan alıyor. Controller dosyasının ismini de. Controller'ın kendisinin, class'ın ismini de buradan alacak. O yüzden dosyayla class'ın ismini aynı yaptık. İkisi de deneme olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burası deneme, bu da deneme. Ne dedik? URL'in 0. bölümü alanı tutuyor bunu. URL 0. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Burada yazdığım kod ne anlama geliyor? Hemen göstereyim. New deneme, şu gördüğünüz kodla şu gördüğünüz kod aynı anlamdır arkadaşlar. Yani ben URL'e deneme yazdığım için controller ismine, şunu sileyim pardon. URL'e deneme yazdığım için controller ismine burası deneme olacak. Gördüğünüz gibi çok bir zorluğu yok. URL 0'ı koydum buraya. Program bunu deneme olarak algılayacak ya da ben oraya ne yazdıysam. Burayı anladığınızı varsayıyorum. Devam ediyorum hemen. Şu an ne yaptım? Deneme ismindeki class'ım oluşmuş durumda ve C'ye atmış durumda. Değil mi? Construct metodu ne yapıyordu? Class tanımlandığı anda, yaratıldığı anda çalışan metottu bu. Yani eğer class'ım çalıştıysa, ben class'ımı burada çalıştırabilmişsem, new ile oluşturabilmişsem, echo deneme controller'ı diye bana bir mesaj verecek ekrana. Şöyle hemen şunu iyi yapayım da Türkçe karakter hatası çıkmasın. Şöyle hemen Enter'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deneme controller'ım çalışmış. Yani biz şu an ne yaptık? Ziyaretçi URL'i gönderdi. URL gönderilmiş URL. Bootstrap ne yaptı? Bootstrap'tan kastettiğim bölüm şurası arkadaşlarım. Şu alan Bootstrap. Bootstrap isimli bir class oluşturacağız. O class bu işi yapacak. Ben burada şimdilik elden yapıyorum. İndeksin içinde yapıyorum. Daha sonra Bootstrap'ı oluşturacağım arkadaşlar. Oluşturup indeksi include edeceğim. Ne oldu? Bootstrap'ı çalıştırdı. Bootstrap'ta ilgili controller'ı çalıştırdı. Ne yaptı? Benim girdiğim parametreye göre controller'ı include etti ve daha sonrasında çalıştırdı. Ve controller çalışmış durumda. Artık ben şu andan itibaren sitemle ilgili bütün işleri burada yapacağım. Ne dedim? Controller bu işin yöneticisi gibidir. Controller her şeyi yapar. Ben Bootstrap'ı hazırladım. Bizim framework'ümüzün dosyası Bootstrap dosyasıdır arkadaşlar. Yani framework'ümüze ait olan dosyadır Bootstrap. Ama burada oluşturduğum deneme PHP isimli controller benim kendi yaratmış olduğum controller'dır. Benim kendi yapmış olduğum dosyadır. Yani ben yeni bir projeye, ben bu framework'ü bitirdikten sonra yeni bir projeye başlarsam sistemi alacağım.
Application klasörünü alacağım. Siteme yükleyeceğim. Yeni başlayacağım projeyi yükleyeceğim. Daha sonra controller class'larımı, model class'larımı ve view'ları kendim oluşturacağım. Yani o sitenin ihtiyacına göre, içeriğine göre oluşturacağım. Buraya kadar az buçuk bir şeyler kafanızda yanmış, alevlenmiş olabilir. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Şu an yavaş yavaş anladığınızı düşünüyorum. Çok zor değil. Hep aynı işleri yapacağız yani merak etmeyin, mantığını kavramanız zor olmayacak. Tekrar tekrar anlatıyorum. URL'i, ziyaretçi URL'i gönderdi. Bootstrap bunu böldü. İlgili controller'ı include etti, çalıştırdı. <clears throat> Şimdi ben bu controller model'a gitmedi henüz. View'a da gitmedi. Şu echo'yu silelim. Burada arkadaşlar controller katmanında herhangi kullanıcıya mesaj vermiyoruz. Yani bu MVC yapımızın mantığına ters. Yani burası mesaj verme yeri değil. Kullanıcıya mesaj gösterme yeri değil. Bunu sildim o yüzden. Şimdi ben size daha önce bir şey söylemiştim arkadaşlar, hatırlıyorsanız ilk bölümde. Bu controller'lar, yani benim yarattığım controller'lar, sonradan yapacağım controller'lar ana controller'dan türeyecek demiştim, değil mi? Extends olacak demiştim. Ana controller buranın içinde bulunacak. Libs'in içinde. Bir tane libs'in içine controller yazalım arkadaşlar. Controller PHP. Bu bizim gerçek controller'ımız. En tepedeki controller'ımız. Yani standart olarak bu gelecek. Burada bazı şeyler olacak. Ben onları size göstereceğim arkadaşlar. Controller'ın bazı işlevleri olacak. Controller PHP yaptık. Hemen bunu class olarak hazırlayalım. Arkadaşlar, NetBeans'in bir kolaylığı da çok rahat class oluşturuyorsunuz. Yani bazı şeyleri çok rahat yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi CTRL boşluk yaptım. Bana otomatikman class <clears throat> kodlarını yazdırdı. Class name'imi yazıyorum. Controller. İsterseniz buraya main controller ya da ilk controller ya da işte ana controller şeklinde yazabilirsiniz. Ama ben controller yazdım. Beni takip edin. Başka bir şey yapmayın. <clears throat> Public function dedik, construct dedik. Echo diyeyim ben önce. Echo ana controller. Controller. Ana controller'ın çalışıp çalışmadığını burada test edeceğim. Şimdi ben ne dedim? Benim sonradan oluşturacağım controller'lar bu controller'dan türeyecek dedim. Deneme extends controller diyorum. Zaten NetBeans bana getiriyor bunu. Şu an deneme ismindeki controller'ım, deneme ismindeki class'ım bu class'ın alt class'ı olmuş oldu. Yani child class'ı olmuş oldu. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama child class, bu da parent class oldu. Bu class controller'ın içindeki bütün işlemlere ulaşabilir arkadaşlar. Yani ben burada <clears throat> Şöyle yapayım. Şu an burada bir tane construct metodu var. Bunun içinden ben o construct metoduna ulaşabilirim. Nasıl ulaşırım? Parent construct. Şu an ben şu controller'ın içindeki construct metoduna ulaştım. Yani bu dosyayı bu dosyanın içine girmeden kullanabiliyorum. Şimdi ben bunu öncelikle kullanmayayım, sileyim. F5 yaptığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hata verdi. Verdiği hata ne? He, niye verdi onu da söyleyeyim. Çünkü ben bu controller PHP'yi include etmedim. Hemen include edeyim şurada. Şöyle yapalım. Şurada include edelim. Bu işlemlerin hepsi farklı farklı yerlerde yer alacak. Ben bunu göstereceğim size. Include once diyelim. Ne dedik? Sistemin altında, libs'in altında controller. Bunlar framework dosyaları olduğu için bunları şu an şimdilik burada include ediyorum. Evet, şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Şu an boş geldi. Niye boş geldi? Denemeye gidelim hemen. Çünkü şu an herhangi bir şey yazmıyor. Ben normal mantık olarak bu controller tanımlandığında ana controller yazacak ekrana. Ama ben burada parent'ın, yani ana controller'ın construct metodunu çalıştırmadım. Şimdi çalıştırıyorum. Şunları silelim. Şimdi ekrana ana controller yazdı. Yani ben artık deneme PHP'nin içinde hem denemenin kendi kodlarına hem de controller'ın kodlarına erişebiliyorum. Bu neden gerekli? Çünkü ben burada model dosyasını load etmem gerekecek. Yani yüklemem gerekecek. Ne dedik biz? Controller model'a gider, view'a gider, değil mi? Burada benim bir şekilde model dosyasını buraya çağırmam lazım. Bunu otomatik yapması lazım. Bunun için controller'ın içine load isminde bir değişken tanımlıyorum. Dolar load. Şimdilik boş olsun bu. <clears throat> Tabi buna bir de şey verelim. Protected diyorum. Ne olacak protected? Alt class'larda, türeyen class'larda kullanılabilecek bu değişken. Public deseydim her yerde kullanılabilirdi. Public demiyorum. Protected. Evet. Şimdi ben şunun içinde ne yapayım? Ne yapayım? Load'ı bir kullanayım, değil mi? Nasıl kullanıyorduk? This Load geldi zaten. Evet. This load bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde erişebiliyorum bu değişkene, bu özelliğe. Şimdi biz ne yaptık? Evet, URL'i çalıştırdık. Pardon, controller'ı çalıştırdık. Şimdilik böyle dursun. Metodu da çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir de metot gireceğim. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Ya da dursun. Şunu da siliyorum. Buna devam edeceğim daha sonra. Şimdi metot girdik ya. Biz nerede metodumuz? Burada metod ismi. Şimdi bir metot oluşturalım burada. Public selamla. Pardon ya, ne yaptım ben? Public function selamla isminde bir metodum olsun. Yine burada echo selam diyorum. Burayı şimdi ben burada enter'a basarsam ne olacak? Yine aynı olacak. Şuradan Bootstrap'ın içine geldim. Burası Bootstrap bölümü. Bootstrap bölümü. Buradan aşağısı. Sistem dosyalarını include. Evet. Ne yapacağım? URL çalıştırıyorum. Şu an class'ı oluşturdum. Class nerede? Controller C'yi oluşturmuştum ben arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. İçindeki metoda ulaşacağım. Metotta ne? URL kaçtı? 1. Değil mi? Doğru. Şu an benim parametre olarak gönderdiğim metod ismini çalıştıracak. Ben buraya mesela deneme yazayım yine. Ya da deneme yazmayayım ya. Adem yazayım. Şöyle. Enter'a bastığımda Adem isminde bir metot var mı diye bakacak. Var mı diye bakmayacak aslında. Direkt çalıştırmaya çalışacak. Hata verecek. Niye? Hata verdi. Çünkü Adem isminde bir metot yok. Deneme class'ının altında, değil mi? Ne var? Selamla var. Selamla. Enter. Gördüğünüz gibi selam dedi. Sırayla çalıştı. Ne yaptı? Önce construct'ı çalıştırdı. Daha sonra construct'ın içinde parent construct, yani controller'ın construct'ını çağırdı. Daha sonra da selam yazdırdı. Şuradan bakalım. Çünkü ilk başta oluşturduk biz PHP controller dosyamızı. Nedir controller dosyam? Deneme controller. Onu oluşturduğunda önce construct alanını çalıştırdı. Şu alanı çalıştırdı. Bunun içinde de şunu çalıştırdı. Ekrana önce bunu yazdırdı. Yazdırdı mı? Yazdırdı. Daha sonra Ne yaptı? İlgili metodu çağırdı. Metot var olduğu için o metodun içinde de echo selam yazdığı için selam yazdırdı. Şimdi de biraz daha dinamikleştirelim yapımızı. Bir de parametre gönderiyorum değil mi ben? Şöyle bir şey yapmak isteyeyim. Ben diyeyim ki selamla metodu şu işi yapsın. Ben selamla metoduna bir parametre göndereyim. Parametrede bir isim göndereyim. O isme göre merhaba, işte isim yazdığım isim, ismi selamlasın, karşılasın. Merhaba Ahmet, merhaba Mehmet. Ben buraya Mehmet yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şu an hiçbir şey yok. Şunu siliyorum arkadaşlar. Bunu daha sonra devam ederim. Sadece görelim diye yapmıştım bunu. Şöyle tekrar çalıştırıyorum. Evet, selam. Şu an selamlıyor ama parametreyi almıyor. Parametre alsın bir tane. İsim diyeyim buna. Ne dedik? İsim alacak dedik. Selam. Selam demesin. Merhaba. Merhaba. İsim. Şimdi benim burada bir de isim göndermem gerekecek. Parametre göndermem gerekecek. Onu nasıl yapacağım? Şuradaki kod şu anlama geliyor arkadaşlar. Göstereyim. C selamla. Bu anlama geliyor arkadaşlar. Bu kod bu anlama geliyor. Niye o anlama geliyor? Çünkü ben URL'e selamla yazmışım metod ismi olarak, değil mi? Yapım bu şekilde. Şimdi buna bir de parametre göndereceğim. Mehmet yazacağım. Bu şekilde de çalışır ama biz dinamik olmasını istediğimiz için URL'in ikinci alanında bulunan, URL dizisinin ikinci bölümünde bulunan değişkeni, yani değeri gönderiyoruz. Şu an ben buraya ne yazarsam merhaba Mehmet, merhaba Ahmet yazacak arkadaşlar. Ctrl S dedim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Mehmet yazdığım için merhaba Mehmet. Hasan yazsaydım merhaba Hasan diyecekti. Hüseyin yazsaydım, tabii Hüseyin Türkçe değil ama evet, Türkçe olmadı. Hüseyin yazdı. Değil mi? Bunu böyle koysam acaba ne olur? Olmadı. Demek ki olmuyormuş böyle bir şey arkadaşlar, yapmayın. Selim yazsaydım merhaba Selim yazacaktı. Gördüğünüz gibi dinamik bir yapı oldu. Yani ben elle bir şey yapmıyorum. Sadece gelen URL'e göre controller çalıştırıyorum. Gelen URL'e göre metot çalıştırıyorum ve gelen URL'e göre parametre çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu işin mantığı tamamen böyle abi. Yani bunun başka bir şeyi yok. Bu yapacağınız her şey bu şekilde olacak. MVC mantığı budur yani arkadaşlar. Ne yaptık? URL'i gönderdik. Bootstrap ne yaptı? Controller'ı çağırdı. Controller metodu çağırdı. Bootstrap controller'ı ve metodu çağırdı ve parametreyi gönderdi. Buradan sonrası controller'a kalmış artık. Buraya kadar anlatıyorum arkadaşlar bugünlük. Dinamik bir yapı oluşturmuş olduk. Public function selamla isim.
Echo merhaba isim. Bu yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Burası Bootstrap alanı. Bunları geliştireceğiz. Şimdilik mantığını birazcık anladığınızı düşünüyorum. Model dosyalarımız da deneme PHP gibi model'ın altında yer alacak. Yine class olacak onlarda. Biz burada çağırmak istediğimizde biz artık şu ana kadar ne yaptık? Bootstrap'a çalıştık. Bootstrap dosyasını oluşturmaya çalıştık. Bootstrap alanını oluşturmuş sayılırız. Tabii ki çeşitli işlemleri henüz yapmadık. Mesela burası adam URL göndermezse, direkt ana sayfaya gelirse ne olacak? Hata verecek. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Bu hataları düzelteceğiz arkadaşlar daha sonradan. Şimdilik böyle kalsın. Ne yaptık? Biz Bootstrap'ı yazdık. Artık buradan sonra iş tamamen controller'a kalmış. Controller ister veri tabanını çağırır, ister view çağırır, ister bilmem bir şey çağırır. O tamamen ona kalmış bir şey arkadaşlar. Bir dahaki bölümde model'ı yüklemeyi, view dosyalarını yüklemeyi göreceğiz. Çünkü şu şekilde bir ekrana yazı yazdırma yöntemi yok. Controller'ın içinde, controller katmanında bunu yapmamız doğru değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Biz bu işi view'dan dosya çağıracağız. Yani bunun altına bir tane deneme.php yazacağız. Onun içine HTML kodlarımızı yazacağız. Ondan sonra o dosyayı buraya include edeceğiz. Bu şekilde ne olacak? View'u kullanıcıya göstermiş olacağız. Yani biz controller'ın içine echo ile bir şey yazdırmayacağız. Bu doğru bir kullanım değil. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım az da olsa faydalı olabilmişimdir. Bu videonun altına YouTube ve blog kanalı üzerinden yorumlar yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.